Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün ülkemizde de çokça sıkıntısını çektiğimiz bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu konuyla alakalı yapılan bir dizi gündemde biliyorsunuz ki bu sıralar. Bahsedeceğim dizi kapaktan ve videonun isminden de anlaşıldığı gibi Mezarlık dizisi. Mezarlık dizisini izlerken, her bölümünü izlerken çok etkilendim. Çok çok etkileyici bir iş olmuş. Yönetmenliğini Abdullah Oğuz'un yaptığı, yapımcısı da Evren Oğuz'un olduğu, Birceakalay gibi ünlü isimlerin de oyuncusu olduğu dizi çok ses getirdi. Şu an gündemde biliyorsunuz. Çok ses getirmesi aslında hepimizin yarası olan bir konuyu ele almaları. Genelde biliyorsunuz dizi sektörü, film sektörü hep aşk konularını işleyerek çok risk almıyorlar. Böyle risk alarak yapılan işler fark yaratıyor. Çok etkileyici bir iş olmuş. Gerçekten izlerken tüylerim diken diken oldu. Ağladığım, duygulandığım sahneler oldu. dört bölüm yayınlandı şimdi biliyorsunuz. İkinci sezonunda geleceği tahmin ediliyor. Her bölümü bir saat elli dakikalara varıyor. Yani yaklaşık iki saatten oluşuyor. Netflix yapımı olmasına rağmen bölümler biraz uzun gelebilir. Ama ne kadar uzun olursa olsun izlettiriyor. Her bir bölümde zaten film tadında olmuş. Al yani ayrı ayrı yayınla, hepsi de film gibi olur. Her bir bölümünde farklı kadın cinayetleri ele alınmış. Biliyorsunuz kolunu nereye çarpsan zaten bir kadın cinayeti olayına denk gelirsin bizim ülkemizde. Ve maalesef ki cinayeti işleyenlerin katillerinin de ceza almadığını, alsa bile komik cezalar olduğunu görüyoruz. Bu dizide de zaten gerçek olaylardan da esinlenilmiş. Alev Gölpınar adlı bir kadının öldürüldüğünü görüyoruz birinci bölümde. Aslında Pınar Gültekin'e ithaf edilen bir bölümmüş. Zaten ismini çok fazla değiştirmemişler. Pınar Gültekin yerine Alev Gölpınar yapmışlar. Ama katilinin ismi aynıydı, Metin. Katilinin ismini değiştirmemeleri isabet olmuş. Biliyorsunuz ki Pınar Gültekin davasından yeni bir haber yayınlandı. Tahrikindirimi de verilmiş katile. on üç on dört yıl sonra katil aramıza karışacak. Belki ileride bir beş on yıl daha indirirler. Birazcık da para cezasıyla katil aramıza yeniden karışır. Diğer katiller gibi, diğer caniler gibi hiçbirimiz, hiçbir kadın, hiçbir çocuk, hiçbir hayvan, hiçbir erkek güvende değiliz bu sebepten dolayı. İkinci, üçüncü bölümler de etkiliydi. Hatta bir bölümü o kadar çok etkiledi ki eve arızayı gidermek için eleman çağırmaya korktum. Korktuk yani. Eminim sizler de korkmuşsunuzdur.
Dördüncü bölümde çok zor bir konuyu ele almışlar gerçekten. Vergis diye bir maden şirketini konu almışlar. Eminim yine onun altından da gerçekte bir maden şirketi yatıyordur. Çok fazla zararlı gazları toprağa karıştırıp arama yapıyorlar. Madencilik yapıyorlar, altın arıyorlar ya da başka şeyler. Yani toprağa zararlı gazları, zararlı elementleri bulaştırıyorlar. Toprağın ve canlılığın hayatıyla oynuyorlar. Dördüncü bölümde bunu işlemişlerdi. Yani bir kadın cinayeti üzerinden o maden şirketini konu almışlardı. Çok etkiliydi. Yönetmenlerine, senaristlerine helal olsun. Ayakta alkışlıyorum. Ayakta değilim ama çok güzel bir iş yapmışlar. Şahsiyeti izlediyseniz ben izlerken o tadı aldım. Benzer şekilde gitmiyordu ama ben izlerken gerçekten şahsiyet tadını aldım. Şahsiyet kalitesini aldım bu diziden de. Helal olsun. Birce Akalay'a da helal olsun. En son Kuşuçuşu dizisinde yer almıştı. Daha farklı projelerde de yer alır umarım. Onun oyunculuğunu çok seviyorum zaten. Mezarlık dizisinde de ayakları yere sağlam basan bir rolü vardı. Sakin bir şekilde tane tane rolünü böyle çok çok büyütmeden yaptı. O konuda da güzeldi. Diğer oyunculuklar çok iyiydi. Olguntoker rolünü gerçekten çok iyi canlandırdı. Şehsuvar Aktaş çok iyiydi. Hakan Meriçliler, Cem Sürgit gibi değerli isimler vardı. Zaten ekip o kadar iyiydi ki birbirlerini çok güzel tamamladılar. Sofya karakterine bayıldım. Diğer her konuda fikri olan, bilimsel teoriler üreten adama bayıldım. Diziye hem çok eğlence kattılar hem de olayların çözülmesini sağladılar. Birce Akalay'ın canlandırmış olduğu Önem karakteri başkomiser rolündeydi. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde özel birimlere bakıyorlar, özel dosyalara, yani sonuçlanamayan davalara bakıyorlar. Önem başkomiser de kendine bir ekip kuruyor. İşte o bahsettiğim ekip. İlk başta tabii tartışmaları oldu, birbirlerine sataşmaları oldu ama hepsi birbirleriyle sonradan uyum içinde oldular. Aksiyon, polisiye, dram türündeydi ama çok fazla aksiyonu yoktu ya. Sadece modem işleri vardı. Spoiler vermek istemiyorum. Orada biraz aksiyon yaşattılar. O da kısa sürdü zaten. Çok fazla aksiyonu bol bir dizi değildi. Ama diğer konularda, polisiye konusunda, gizem konusunda çok iyi iş çıkarmışlar. En başta zaten katili hiç tahmin etmediğiniz kişi çıkıyor. Başta gördüğünüz, önemsemediğiniz kişi çıkıyor sonunda. Sürekli katil bu olabilir, şu olabilir diye tahminlerde bulunuyorlar ve katil o çıkmıyor. O da çok keyifli olmuş. Böyle bir konuyu güzel bir yapımla, oyuncu kadrosuyla birleştirmeleri çok iyi olmuş. Umarım kadın cinayetleri son bulur ve biz artık bu konularda diziler, filmler yapma gereği duymayız. Başka konulara yöneliriz. Ne bileyim, bir bilim kurgu olur, uzayla ilgili konular olur. Bu konular artık canımızı yakmaz ve biz de artık bu konular üzerine düşünmeyiz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli olun. Hoşça kalın.